Dedi bir şey söyleyeceğim. Şimdi müdüre bir tane de yemek verir misiniz? Vereyim, neden olmasın, hemen veriyorum.
Derin hadi gel oyun oynayalım.
Tamam. Tamam. Ben şimdi müdürün odasına gidiyorum. Ona bundan götüreceğim.
Güle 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 güle.
Tatam, hotta tatam. Tütünün odası neredeydi müdürün? Müdürün. Müdürün odası neredeydi?
İm soçuk.
Bu tütünün odası. Tütünün odası mı bu dete?
<laughs>
Evet, bu tütünün odası mı?
Nasıl?
Aa, tütü, tütü tat. Tütül, tütül. Ha, hemen yiyeyim.
Hadi Derin gel oyun oynayalım.
Ab.
Hadi.
Çok güzelmiş.